Bir yayınımızdan daha herkese merhaba. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar ittifak çağrısında bulundu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde diyaloğa hazırız diyerek Meral Akşener'in HDP ittifak dışı seçime girmeli açıklamasına da yanıt verdi. Sancar'ın açıklamalarına geçmeden önce beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Mithat Sancar T24'ten Murat Sabuncu'nun sorularını yanıtladığı yayında Meral Akşener'in Gelecek ve Deva Partisi'nin adını vererek Millet İttifakı genişleyebilecek açıklamasını hatırlatarak HDP'nin adının anılmamasını nasıl karşılıyorsunuz sorusu üzerine Mithat Sancar şöyle yanıt veriyor. HDP'nin ittifak dışı tutulması gerektiği yönünde açıklamalar biraz fazla temelsizdir. Bir defa şöyle bir varsayımla hareket ediliyor. Sanki HDP herhangi bir ittifaka dahil olmak istemiyormuşçasına bir üslupla konuşuluyor. HDP'nin seçim ve ittifaklarla ilgili stratejisi aslında çok açıktır. Ve bunu haftalardır, aylardır anlatmaya çalışıyoruz. Medyada bunların yeterince yer almamasının da yarattığı bazı boşluklar var. Birincisi, bizim Demokrasi İttifakı diye bir çağrımız var. Biz diyoruz ki Demokrasi İttifakı seçim ittifakıyla bir tutulmamalı. Demokrasi İttifakı bütünüyle seçimlere endekslenerek yürütülmemelidir. Demokrasi İttifakı'nın emekçiler, inanç ve halk toplulukları, kadınlar, gençler, doğa talanına karşı mücadele eden herkese yönelik bir çağrı olduğunu vurgulayan Sancar, mücadeleyi, güçleri ve sesleri birleştirmeyi hedeflediklerini söyledi. Çağrının bir boyutunun da seçimlerle ilgili olduğunu dile getiren Mithat Sancar sözlerine şöyle devam ediyor. Seçimlerin adil ve serbest olabilmesini mümkün kılacak mücadeleyi bugünden başlatmak gerekiyor. Bu iktidarın adil bir seçim yaptıracağına kim inanır muhalefette? Peki nedir burada temel sorunlar? 1. Seçmen kayıtları. İleride seçim sandık güvenliği. Sonra bugün bile bu kadar büyük bir baskı varken muhalefette seçim döneminde propaganda özgürlüğü temel meselelerdendir. Yani seçimlerin demokratik ve adil olmasını istiyorsak bugünden bütün demokrasi güçlerinin, bütün muhalefet partilerinin ortak çalışma yürütmek için diyaloğa girmeleri gerekiyor. Medya bu kadar büyük kontrol altında, baskı altında, sansür almış başını gidiyor. Doğrudan dolaylı tasfiye, sindirme operasyonları da sürüyor. Peki muhalefet sesini nasıl duyuracak? Biz diyoruz ki alternatif medya mecralarını oluşturmak için diyaloğa girelim. Partiler arasında mekanizmalar kuralım ve bunu Türkiye'deki bütün diğer demokrasi güçleriyle paylaşalım. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar seçim ittifakı tartışmalarıyla da ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Millet İttifakı'na katılmak gibi bir taleplerin olmadığını söyleyen Mithat Sancar sözlerine şöyle devam ediyor. Biz elbette seçim ittifaklarının olabileceğini görüyoruz ve bunu normal sayıyoruz. Fakat iki seçim var önümüzde.
Biri Cumhurbaşkanlığı seçimi, biri parlamento seçimi. Bizim parlamento seçimi için ittifak talebimiz ve arayışımız yoktur. Biz parlamento seçimlerinde barajı aşabilecek güce sahip olduğumuzu kesinlikle düşünüyoruz ve görüyoruz. Bizim izlediğimiz politika Demokrasi İttifakı ve Üçüncü Yol. Parlamento seçimlerine zaten kendi başımıza girmemizi de son derece makul bir seçim olarak ortaya koyuyor. Dolayısıyla bizim Millet İttifakı'na girme talebimiz, arayışımız, beklentimiz yoktur. Millet İttifakı nasıl genişler? Bu o konuda müzakere yürütecek partilerin meselesidir. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde muhalefetle diyaloğa hazır olduklarını dile getiren Mithat Sancar sözlerine şöyle devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir ittifaka ihtiyaç olacaktır. Çünkü bu seçim 50+1 yöntemiyle Cumhurbaşkanının seçilmesini mümkün kılıyor. Şimdi biz diyoruz ki HDP olarak Türkiye'de demokrasinin önünü açmak amacıyla Cumhurbaşkanlığı seçiminde üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye hazırız. Ancak şunun da akılda tutulmasını istiyoruz. HDP'yi yok sayan, HDP'yi yedek bir güç görme niyetinde olan bir hesap varsa bu şimdiden rafa kaldırılmalı. Çünkü HDP'nin açıktan ve doğrudan katılımının ve yetkisinin olmayacağı bir Cumhurbaşkanlığı seçiminin başarı konusunda muhalefete vaadi çok zayıftır. Sonrasında demokrasiye geçiş konusunda da çok cılız bir zemin yaratır. Muhalefetin üzerinde tartışmasız uzlaştığı tek konunun güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönülmesi olduğunu dile getiren Mithat Sancar, güçlendirilmiş parlamenter sistem bizim de talebimizdir. Peki şimdi güçlendirilmiş parlamenter sistem muhalefet seçimi kazanırsa nasıl hayata geçirilecek? Anayasa değişikliği gerekiyor bunun için, değil mi? Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz diye seçmene vaatte bulunurken aynı zamanda parlamentoda bunu sağlayabilecek bir çoğunluğu da elde etmek istiyoruz diye bir vaatte bulunuyoruz seçmene. HDP gibi %11, %15 arası oyu değişen bir partinin katkısını almadan, onunla diyalog içinde bulunmadan bu vaatlerin gerçekleşeceği konusunda seçmeni nasıl ikna edeceksiniz? Bunları söylediğimiz zaman bazıları spekülasyon yapıyor. Şimdi bakın ben size söyleyeyim. İktidar medyası diyecek ki HDP muhalefeti tehdit etti. Öyle değil. Biz şeffaf bir politika yapmaktan yanayız. Açık konuşmaktan yanayız. Barışa giden imkanları yaratmak ve adaleti tesis etmek için HDP üzerine düşen sorumluluğu gerektiğinde fedakarca yerine getirmekte hazırdır. 31 Mart ve 23 Haziran seçimlerinde bunu açıkça ortaya koyduk. Bundan sonra da yaparız üzerimize düşeni ama bu söylediğimiz çerçeveyi lütfen herkes ciddiyetle önüne koysun. İktidarın yarattığı oyun sahasında kalarak HDP'ye yaklaşmak ancak ve ancak bu iktidarı daha fazla güçlendirir veya bu iktidarın hesaplarına destek sunar. Oysa bu ülke bu iktidarın döneminde büyük çöküş yaşıyor. Eğer bu çöküşü engelleyecek yolları muhalefetten birileri tıkarsa büyük vebal altında kalırlar. T24'ten Murat Sabuncu Mithat Sancar'a şöyle bir soru da soruyor.
İktidar ve ortağı tarafından sürekli hedef gösterilen HDP'nin muhalefet tarafından anılmaması ağırlığı HDP'ye oy veren Kürt seçmende nasıl bir ruh hali yaratıyor? Bu soruya Mithat Sancar şöyle yanıt veriyor. Kürt seçmen içerisinde çok büyük bir paya sahip olan HDP seçmeninin bilinçli ve politik bir seçmen olduğunu, kızgınlıkları olsa da demokratik olgunluk ve politik bilinçlerinin yüksek olduğunu söyledi. Mithat Sancar, eğer parti organları, yönetimi belirli bir politikayı önerirse seçmenine bu konuda herhangi bir sıkıntı ve fire olmayacağını biliyoruz. Nitekim son yerel seçimler bunu açıkça gösterdi. Peki neden böyle? Çünkü biz bu politikaları oluştururken en alttan en yukarıya bir tartışma süreci işletiyoruz. Dolayısıyla partinin tabanının katılımıyla ortaya çıkıyor politikamız. O nedenle içimiz bu anlamda rahat. Evet, bazı kızgınlıklar var ama tabii ki belli partilere kızgınlıklar oluyor. Bazı partilerin de belli açıklamalarına kızgınlıklar oluyor. Biz bu kızgınlıkların da son derece haklı bir temeli olduğunu düşünüyoruz. Kızgınlık doğal bir duygudur. Bunun bir uzantısı nefret bile olabilir. Ama biz diyoruz ki siyaset nefret üzerine kurulamaz. Biz şimdi geleceği konuşmak istiyoruz. Demokrasi güçleri ve muhalefetle. Geçmişi yok saymadan bugün doğru yürümek ve geleceği kurmak çabasındayız diyerek açıklamalarına son veriyor Mithat Sancar. Sizce HDP Millet İttifakı'na dahil olmalı mı, olmamalı mı? Siz de fikirlerinizi lütfen yorum kısmında belirtiniz. Bir diğer yayınımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.